Hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Ben artık arkadaşlar Çılgın Kafa kanalına alışmışım. Birkaç kere çektiğim için tabii ki de ondan video. Ve arkadaşlar atlayalım abi. Atlıyoruz kardeş. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala ilk defa oynuyorum ben bu oyunu. Beğenirsem videolar gelebilir. Bu oyunla ilgili çok fazla bilmiyorum. Hızlan neymiş? Bu mu? Vay. Beğendim. Şu anda hızlanalım. PUBG'ye benziyor ama güzel oyun. PUBG'den daha güzel denilebilir. Ama çakmışlar PUBG'ye. Güvenli bölge belli olacak. O neymiş ya? Diyor. Vay be. Şöyle alalım şunları. Alamıyorum. Heh. Silah milah yok ya. Herkes birbirini öldürüyor. Ha silah. Şu anda oyunda ilk defa oynadığım için ilk silah alışım. Çok şaşırdım. PUBG oynadığım için direkt kolay öldürürüm adamları. Aa, bu neymiş? Sağlık kiti. Oo, kaska bak ya. Alamıyorum. Alsana. Elimde silah var diye galiba. Alsana. Alamıyor. Çanta. Çanta da alınmıyor. Beyzbol sopası da alınmıyor. Bana ne oldu abi? Sinirimi bozdu bak oyun şimdi de. Heh. Kaskım oldu. Güzel yakışıklı oldum. Almıyor ya. Neden almıyorsun abi? Bari bir silahımız oldu, boş verin. Bir de kaskımız var. Tamam. Tamam. İnternet sıkıntısı varmış ama ben uzakta çekiyorum. Ama çekmesi lazım internetin.
Silah milah falan alacağız arkadaşlar şimdi. Ama oyun çok fazla güzel deniliyor. Ama arkadaşlar ben çok fazla beğenmedim oyunu yani. Nedense şeye çarpmışlar bildiğin. Bildiğin çarpmışlar arkadaşlar PUBG'ye. Demişler ki biz PUBG ile aynı bir oyun yapalım. Öyle kalsın demişler. Çok fazla güzel değil. Güzel olsa. Oo, atışlar ama çok güzel atıyorum ha. Bak. Çok iyi mermi gidiyor. Aa, sopa ve çanta aldı. Ye. Yeah. Ben nereye ışınlandım ya? Abi bu oyunda bir sıkıntı var galiba. Zaten ben birkaç gün önce bir baktım değilim dedim. Silah falan almadım. Direkt beni bir yere attı. Hemen çıktım oyundan. Oynayamadım da. Ama güzel oyuna benziyor. Arkamda tava yerine beyzbol sopası var. Az önce üstte de yazıyor ki internet bağlantın nasıl diye arkadaşlar. Şunu bu arabaymış. Güzel. Beğendim. Çıktım. Oy, kim vuruyor? Ben korktum. Gir, kaçıyoruz arkadaşlar. Arabayı sürmeyi bilmiyorum ben. Abi kimsin? İlk adam öldürüşüm olacağız bu adam öldürse. Aa, ilk adam öldürüşüm. Şu an oyunda ilk defa adam öldürdüm ama canım az. Adamın eşyalarını alabiliyor muyum galiba? Aa, al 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 al. Aa, oha. Oy, abi. Şu silahlara bak, adam ne yapmışsın? Ne yapmışsın sen? Ne yapmışsın? Şu silahlara bak. Bak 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 sen. Şu silahlara bak abi. Güzel. Zenginmiş bu. İyi ki bunu öldürmüşüm ha. Öldürmesem zaten ben bitmiştim. Ama kendine nasıl can veriyorsun? Bir de ben oraya binmek istemiyorum. Nasıl bineceğim? Oyun bug'a girdi. <laughs> Ha, süre tıklıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl araba sürülüyormuş arkadaşlar? İlk defa oynuyorum. Çok güzel. Aa, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor, adam geliyor ve ben bitiyorum, ben bitiyorum. Çok zor bir oyunmuş ha. PUBG'den daha zor. Ama PUBG'den daha güzel. PUBG'den daha güzel ama o denilebilir. Şimdi cam nasıl basılıyor? Çarptım.
Çıktım arabadan. Şöyle bir bakalım. PUBG'den daha güzel dürbünler varmış. Alan küçülüyor. Bu zaten çok ünlü bir oyun oldu artık. PUBG bırakıldı. Bu oynanıyor genellikle. Çok güzel bir yermiş ya burası da. Gölet. Hatta aşağısı olduğu için zor zor yürüyorum. Animasyonu güzel. Bakın arkadaşlar. Şimdi mermi alacağım sizin için. Suya vurunca su fışkırıyor. Güzel. Beğendim. Şöyle bir denizde yatabiliyor muyum? Denizde yatamıyorum. İnsan böyle bir tekne koyar. Burası galiba baraj. Şimdi anladım. Burası baraj. Her yer su ya. Al silah. Bakalım bakalım. Bu silahı aldım, değiştirmeyeceğim. İsmini bilmiyorum o silahın. Scar diye bir şey yazdı. Ama ben silahların ismini bilmediğim için böyle önüme geleni alıyorum arkadaşlar. Ben çünkü çok fazla böyle silahları falan o kadar şey değilim yani. O kadar da bilmiyorum. Efektli. Animasyonları çok güzel. Hala bir kişi öldüremedik. Ne diyeyim? PUBG'den daha güzel mi diyeyim? Gerçekten PUBG'den daha güzel. Açıklandı. Bu oyun PUBG'den... Oha! Arabaya bak lan. Abi Ferrari! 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 Ferrari değil gerçekten ama. Çok güzel bir araba lan bu. Oha, PUBG'den çok fazla daha güzel Ferrari buldum. Ferrari bilmiyorum bu. Ferrari değildir ama markasını bilmiyorum ben bu arabanın. Arabaya bak lan. Vay be. Çok hızlı. PUBG'de hiç bunlar yok. Bu PUBG'den daha güzel abi. %100 daha güzel. Kanıtlanmıştır. Çok iyi animasyonlu. Tavsiye ederim bu oyunu oynayın. PUBG'yi oynamayın. Yani oyuna bak abi. Bana verilen arabaya bak, şu arabaya. Yani şu araba şu anda 50 kilometre hızla gidiyor. 50 kilometredir kaç kilometre basarız bir bakalım.
Oha oha, çok uzun ya. Burada bir tane adamın leşi var. Çok güzelmiş. PUBG oynamayın, bunu oynayın abi. Gerçekten PUBG oynamayın, bunu oynayın. Çok güzel oyunmuş. Tavsiye ederim. %100 tavsiye ederim bakın arkadaşlar. Yüklemene gerek yok. Boşa o kadar beklemeyin PUBG yüklenirken. Gidin direkt bu oyunu oynayın. Zaten yüklenmesi de birkaç dakika aldı. Bugün bizim şansımıza neler oluyor abi? Adam var, direkt ezeceğim. Gel buraya kardeş. Öleceksin sen. Adam uçtu. Çok güzel lan. Adam nasıl uçuyor gördünüz mü arkadaşlar? Öldürdüm bir tane daha adam. Çok güzel. Aha, ölürsünüz abi. Herkesi öldürüyor mu ya? Anam, bunu öldüremedim. Önüme gelene dalıyorum. Ya şu adamı öldüremedim bir ben de. Tövbe tövbe. Hii. Kaza yapacağım sonra adam ya herkese drop'a geldi. Yok ama yani, değil mi? Araba birazcık sıkıntı. Gerçek sıkıntı bir araba. Çıktım. Bizim şansımız ama bunlar oluyor ya. Ne diyeyim ben? Oo, oo, AVM, AVM, AVM çıktı arkadaşlar. Bana yaklaşan adam direkt ölecek derken direkt ölmeyeyim ben de. Kullan. Gel buraya. 5 kişi öldürdüm şu anda. 6 kişi öldürmüşüm. Abi ben proyum ya. 6 kişi nerede öldürdüm oğlum? Ben 6 kişi öldürmüşüm. Vay be. Ben bu kadar iyi mi oynuyordum bu oyunu? PUBG'den belki birazcık alışkınlığımız vardır. Güzel oynayışımız vardır. Şu arabalara bak oğlum sen. Şu arabalara bak, bal gibi. Arabadan bal kaymak. Tövbe tövbe. Şu arabalara bak. Bu PUBG'den 1000 kat daha güzel. Abi bu PUBG'dan daha güzel. Arabalara, şu arabalara bak.
Yani şu arabanın büyüklüğüne bak. Ama eski arabada çok güzeldi. Ama bu şimdi daha falan tırmanırken. 7. leşimiz. Abi tavsiye ederim bu oyunu oynayın. PUBG'yi direkt silin abi. Direkt silin. Tavsiye ederim. Şu anda 7 kişi öldürdüm çok kolay bir şekilde. Bir de daha ilk defa oynuyorum. Abi bu oyunu yükleyin. Siz bu oyunu yükleyin abi. Ama abi 5 kişi öldürmüşüm. Şu anda canlı tam 9 kişi var. Gelin. Ah abicim merhaba. Ölmeye hazır mısın? Abi gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya sana. Sen gel lan buraya. <laughs> Aa, aa. 8 kişi canlı şu anda. Çok güzel oyunmuş lan. Arabalara bak. Ben bu oyunu her gün oynarım ya. Asıl arabalar çok güzel. Abi PUBG'yi düşünmeyin artık. PUBG 5 para etmez ya. Gidin bu oyunu yükleyin abi ya. Tavsiye ediyorum, PUBG 5 para etmez. PUBG 5 para etmez. Bu çok güzel oyunmuş ya. Geç abi, PUBG artık unut. Bu oyunu oynayın. Çok fazla tavsiye ediyorum. Sıkılırsanız bu oyunu oynayın direkt. Şu anda eğlenceden ölüyorum bildiğin. <laughs> Bakın arkadaşlar kaç kişi öldürmüşüm? 6. Yani PUBG'de bu kadar 6 kişi öldüremedim. Öldürmüşümdür ama ya arabalar ama arabalar bal gibi. Bizden arabalara yemek taktık. Arabalara yemek ismi taktık. <laughs> Biz neyiz? Acıktık. Acıkmadık gerçekten. Abi ben şimdi arabaya süremiyorum. Çok fazla aşağı indim. Araba şu anda yavaş gidiyor. Bu araba kaç kilometre hızla gidiyormuş ona da bir bakalım. 100 kilometre şu anda, 150 kilometre hız yapamaz bence diye düşünüyorum. 120 kilometre hızlı gidiyor arkadaşlar. 111'miş. <laughs> Bir 120 yap ya, ne olacak? 10 kilometre. AVM var, bana yaklaşan ölüyor, anladınız mı? Abicim son duvan ne? Şimdi ben sana geliyorum öldürmeye. Hazır mısın? Gel buraya kardeş. Bay bay. Geber. Yedileş. Çok güzel ya. Abi tavsiye ederim, direkt bu oyunu yükleyin. PUBG'yi boş ver, at abi PUBG. Düşünme hatta. Şansıma bak lan.
Şansıma bak. Şu şansa bak abi, şu şansa bak. Ben şuna şans demem abi. Şansın babası derim ben buna. Oha. Çok güzel oyun abi. Direkt bunu yükleyin. Yani bir şey demiyorum. Mis gibi oyun. Yani hiç kötü yorumum yok bu oyuna. Gelin abiciğim, hepiniz öleceksiniz. Bu oyuna tam 5 video gelebilir. Ya da 10 video, 15 video. Çok fazla video gelecek, söyleyeyim şimdiden. Gel buraya. Ya 3 kişi böyle kardeşçe dolaşıyoruz. Şaka şaka, şimdi ben hepsini öldüreceğim arkadaşlar zaten. Hayır hayır hayır. AFK AFK AFK. Ya yapma be ya. Birinci olmamız yok muydu ya bizim? Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Çok fazla tavsiye. 12 kişi mi vardı oyunda? Çok güzel oyun ve arkadaşlar çok güzel oyundu. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Bunda bayağı video gelecek bu oyunla ilgili.